Ben geldim. Bugünkü konum depresyon. Günümüzde depresyon kelimesi birçok kişi tarafından sıklıkla kullanılır hale gelmiştir. Bazılarımız depresyonda değilken depresyonda olduğunu düşünür. Bazılarımız da depresyondadır fakat depresyonda olduğunun farkında bile değildir. Bir kısmımız da vardır, depresyona bir girip bir çıkar. Dün depresyondadır, bugün değil, yarın olabilir diye düşünür. Fakat bu mümkün değildir. Ruh halimiz sürekli değişkenlik göstermektedir. Her zaman mutlu olacağız, her şey yolunda gidecek diye düşünmeyin. Zorluklar, başarısızlıklar, sıkıntılar karşımıza çıkacaktır. Yaşadığımız her olumsuz olay depresyon değildir. Depresyon olabilmesi için bazı gerekli kriterler vardır. Bununla beraber birçok depresyon türü vardır. Ben size depresyonun genel olarak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak çökkün duygu durumu. Bireyde çökkün, kederli, sıkıntılı ve kasvetli bir duygu durum hakim olabilir. İlgi ve istekte azalma, önceden isteyerek, severek yaptığınız yemek yapmak, spora gitmek, kitap okumak, televizyon izlemek, yüzmek gibi etkinliklere ilginizin, isteğinizin azalması. Uykusuzluk ya da aşırı uyku. Uykuya dalmakta zorluk çekebilirsiniz. Sık sık uyanma olabilir ya da aşırı bir uyku isteğiniz de olabilir. İştah değişiklikleri, aşırı yeme, kilo alma ya da bunun tam tersi iştahsızlık, belirgin kilo kaybı yaşayabilirsiniz. Bir diğer kriter yorgunluk, bitkinlik, enerji kaybınız olabilir. Aynı zamanda değersizlik, umutsuzluk veya suçluluk hissi yaşayabilirsiniz. Depresyon halindeki kişide dikkat dağınıklığı veya konsantrasyon güçlüğü görülebilir. Aşırı sinirlenme, ajitasyon veya hiç tepki vermeme, umursamama, yavaş konuşma bunlar da olabilir. Hatta depresyonun o kadar ciddi etkileri var ki kişi intiharı düşünebilir, intihar girişiminde bulunabilir, daha da ilerisi intihara bağlı ölüm ile sonuçlanabilir. Yani intihar düşünceleri depresyonun kriterleri içindedir. Depresyonun birey üzerinde birçok fizyolojik etkisi görülmektedir. Bunun yanında bizim psikologlar olarak ilgilendiğimiz temel şey ise düşünce yapımızda oluşan değişimler, gelişmeler nelerdir?
Depresyonu tetikleyen ve sebep olan en önemli etkenler kişide olumsuz otomatik olarak gelen olumsuz bazı düşünceler ve bu düşüncelerin yanında var olan bilişsel çarpıtmalar vardır. Buna biz düşünce tuzakları da diyebiliriz. Bunlardan birkaç tanesini açıklamak istiyorum. Mesela aşırı genelleme. Kişi hata yapar ve her şeyi geneller. Örnek olarak yemek yaptım ya da bir kek yaptım ve yaktım. Ben çok kötü bir ev sahibiyim. Ya da bir iş yaparken başarısız oldum. Bundan sonra ben asla hiçbir iyi iş yapamam. Çok berbat birisiyim diyebilir. Ya hep ya hiç düşünme. Kişi mükemmel olmazsa kendini başarısız sayar. Yani ya siyah ya beyaz. Örnek olarak eğer iyi bir psikolog olmazsam bu işe hiç başlamamam gerek. Ya da bu işten ayrılırsam asla yapamam. Kişiselleştirme. Kişi olayları hep kendi üzerine alır. Çocuğu başarısız olur, benim yüzümden oldu. Ya da okulda sert davranan bir müdür var, yeni kurallar koydu, kesin bu kuralları bizim için koydu. Bu düşünce yaşanan durumu kişiselleştirdiğimizi gösterir. Bahsettiğim ya hep ya hiç, kişiselleştirme, aşırı genelleme, bunların dışında da tabii ki düşünce tuzaklarımız var. Sona gelecek olursam depresyon için mutlaka ruh sağlığı uzmanlarından destek alınmalıdır. Genellikle ilaç tedavisi artı psikoterapi beraber yürütüldüğünde olumlu sonuçlar alındığı görülmektedir. Ayrıca ilacın tedavi olarak kullanılmadığı psikoterapiyle de depresyonda olumlu sonuçlar görülür.